Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere WhatsApp'ta 4 farklı şekilde yazı karakterini değiştirerek mesaj nasıl gönderilir? Kısaca onu anlatacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde siz de WhatsApp'ta yazdığınız kelimelerin başına ve sonuna küçük simgeler ekleyerek gönderdiğiniz mesajın vurgulu olarak gitmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken öncelikle WhatsApp'a giriyoruz. Şöyle şu şekil yazıyoruz. Bildiğiniz gibi bu normal yazışma. Şöyle yapıştırayım yine. Göndereceğimiz kelimenin başına ve sonuna yıldız koyarsak gördüğünüz gibi kalın. Şöyle yapıştırayım. Göndereceğimiz kelimenin başına ve sonuna alt tire koyarsak italik. Yine göndereceğimiz kelimenin başına şöyle 3 adet ters kesme işareti koyarsak gördüğünüz gibi yazı fontu değişik ve yazı aralığı eşit oluyor. Ve yine göndereceğimiz mesajın başına ve sonuna yaklaşık işareti koyarsak gördüğünüz gibi yazdığımız yazının üzerinin çizili olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa yollarıyla yazacağımız kelimenin başına ve sonuna küçük eklemeler yaparak arkadaşlar daha vurgulu, daha dikkat çekici kelimeler gönderebiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizden ricam arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, paylaşarak ve o güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.